Her gece İzâ Veka'yı okuyana ebedi fakirlik isabet etmez. Ebedi. Ama her gece okuyacak. Sabah akşam okumaya devam ederse açlık, susuzluk çekmez, korkacağı duruma düşmez, asla fakir olmaz mesela. Sabah namazından önce okumaya devam ederse asla fakir olmaz. Hepsinin kaynakları var. İmam Yafi'ye kadar. Hepsi kaynakları. Bir oturuşta 41 kere okusa rızık talebi başta olmak üzere ne kadar isteği varsa gerçekleşir. Bunda saat yok. Bunu kimse bilmiyor. Peş peşe 40 gün, her gün 40 kere. Üf! Parayı koyacak yer bulamazsan biraz da bana getirirsin yani. O kadar zengin olur. Yorulmadan, hem yorulmadan zengin olur, hem haramlara karışmadan. Şimdi bir de zengin olursun da nereden getirirsen getir olmasın yani. Yorulmadan, bir de yorulmadan. Bu da çok önemli yani. Biz yatmaya alışmışız yani, karpuz gibi büyüyoruz.
Ancak çalışmasının karşılığı vardır insana. Evet. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a. Necm 39. Bu ilke ayetidir. Bu çok önemli. İnsana ancak çalışmasının karşılığı vardır. Bakınız, Müslümana değil, mümine değil, insana. Şu soruyu artık sormuyorsunuz değil mi? Neden Japonlar şu anda efendim ekonomik olarak İkinci Dünya Savaşı'ndan yıkılmış, atom bombası yemiş bir ülke. Neden böyle geliştiler sorusunu sormuyorsunuz değil mi? Sormamanız lazım. Bu ayete inanan bir insanın bu soruyu sormaması lazım.